Oo, bravo. İşte dans budur.
It's fantastic.
Aa, sen Manny olmalısın.
Yes, ben Manny. Bunlar da aletlerim. Philip, Turner, Dusty, Squeeze, Patch, Stretch ve Rusty.
Ben bir çekicim.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de Maria. Bu da dans partnerim Oleg.
Çok memnun oldum.
Size nasıl hizmet edebiliriz?
Bakın, top artık dönmüyor.
Resitalimizden önce onu tamir etmeliyiz.
Recital ne demek Kelly?
<laughs> Recital değil, resital. Dostların ve komşuların için bir müzik ya da dans gösterisini sahneye koymak.
Evet, doğru. Bizimki de çok yakında başlayacak.
O zaman işe koyulsak iyi olur. Philip?
Hemen başlıyorum Manny.
Bunun motoru yanmış galiba.
Oh, bu kulağa hiç hoş gelmiyor.
Merak etme Oleg. Motoru değiştirebiliriz. Değil mi aletler?
Evet Manny.
Kelly'nin nalbur dükkanından yeni bir tane alacağız. Hemen döneriz.
Thank you Manny.
Hello Kelly.
Merhaba Manny, merhaba aletler.
Merhaba Kelly.
Peki, bugün sizin için ne yapabilirim?
Disko topu için yeni bir motor gerekiyor.
Disko topu mu? Bu zor bir iş olacak Manny.
Evet, bence de öyle. En iyisi gidip Oleg ve Maria'ya kötü haberi verelim.
Bir keresinde Maria ve Oleg'den dans dersi almıştım.
Gerçekten mi? Dans etmeyi, to dance'ı biliyor musun?
Elbette.
Göster bize Kelly.
Peki. Tamam. Manny, partnerim olmak ister misin?
Elbette.
Manny, çok iyi bir dansçısın.
Thank you Kelly. Sen de öyle.
Tamam. Büyük finale hazır mısın?
Büyük final mi? Sanırım pratiğim biraz zayıf.
Bu harikaydı Manny.
Muhteşem.
Hey, buna inanamıyorum.
Neye inanamıyorsun Kelly? Yine bir fare mi var?
Hayır, yeni bir disko topu motoru. Bunun burada olduğunu unutmuşum.
Doğrusu inanılmaz.
Geri dönmene çok sevindik Manny.
Dans resitalinin başlamasına çok az kaldı.
Merak etmeyin, artık yeni motor olduğuna göre hemen tamir ederiz.
Bakın prova yapıyorlar.
İleri adım, tap tap tap, geri adım.
Turner, sen dans mı ediyorsun?
Dans mı? Ben... Hayır, hayır, hayır. Daha neler canım?
Peki aletler, işte eski motoru söktük. Yenisini takmaya da hazırız.
Tamam.
Biz hazırız Manny.
O zaman iş başına.
Haydi gelin ve düzeltin.
Vidala.
Sıkıştır.
All together we can work.
Birlikte çalışın.
Kes ve ölçü al.
Yassı yap.
Gel döndür.
Tam böyle.
Herkesin bir aleti var. Biz çalışalım.
All together.
Tamir edelim.
Yaşasın.
Tamam Oleg, topu çalıştır.
Bu çok güzel.
What a good job. Ne güzel bir iş.
Mükemmel. Teşekkür ederim Manny. Teşekkür ederim aletler.
You're welcome, bir şey değil.